Merhaba arkadaşlar, PES'e Fısıldayan Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ana hesabımdayım. Yeni bir top açılış videosuyla daha karşınızdayım. Aylardır bu paketi bekliyordum ama tam bir hayal kırıklığı, fiyasko. Pakette 150 futbolcu var. 3 tane güçlendirilmiş epik var. Ben Fernando Torres'i çok seviyorum. Onun için açacağım ama 3 futbolcunun da güçleri çok kötü arkadaşlar. Yani Forlan'ın ikisi biraz iyi ama onun da kötü olduğu taraflar var. Torres en prime zamanında geliyor. 24 yaşında Liverpool'a transfer oldu. 27 gol attı. Ronaldo 31 gol atmıştı. Gol krallığında ikinciydi. Avrupa şampiyonası oldu Euro 2008'de. Yani ama en güçsüz, en kötü haliyle geliyor. Diğer futbolcular Jeremy Doku, Nicola Zaniolo, Elanga, Poulsen, Hoffman, bir de Hakim Ziyech var. Jordan Ayew de var arkadaşlar. Biz Torres'i istiyoruz. Hani Torres güçlü olsaydı daha fazla top açacaktım. Ya parayla da My Club parası, e-futbol parası satın alacaktım ama almayacağım büyük ihtimal. Önce bir yüzlüyle başlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve basıyorum. Torres için basıyoruz. Bakalım ilk topa kim gelecek? Tabii ki de tam bir fiyasko. Çünkü 150 toptan bir topa epik çıkartmak çok zor. Tek attığımızda oluyordu ama çok nadir. River Plate'ten Fernandes geldi. Şekil Şemal Ali Kemal 33 yaşında. Şimdi bu çok kritik arkadaşlar. Bu ilk 900'lü top açılışı onlu açacağız. İnşallah yani erken bir epik gelsin. Yani Torres gelmese de bu para bittiğinde açmayacağım daha. Bu da kötü. Tam bir fiyasko. Bayern Münih mi? Evet. Rafael Guerreiro geldi, Portekizli. Dortmund'un eski oyuncusu. Bu sezon başı Bayern Münih'e gitti. Yani 11 tane top açtık. Normal. İyi bir futbolcu gelmiyor. Modumuz da düşük zaten. Yani bu güçlere göre düşük. Yani en sevdiğim futbolcu var paketin içerisinde ama ben heyecanlanmıyorum. Beni heyecanlandırmıyor. Şimdi bastım. Bu 900'lük çok kritik. Büyük ihtimal öne çıkan futbolcu verecek. Yapma ya. Öne çıkan futbolcularda da hiç iyi futbolcu yok. Yani Jeremy Doku yüzlük var zaten. Sarıya da dönmedi. Kim bu? Sarı çizmeli Mehmet Ağa geldi. Forlan geldi. Öne çıkan futbolcu bekliyorduk. Diego Forlan geldi. Erkenden bulduk. Neyse bu My Club parası bitene kadar açacağız. Hani Torres'i vermeyecek büyük ihtimal ama olsun. 102'lik Forlan geldi.
Konami bize fake attı. Ribery gelseydi Ribery'e marş yazmıştım. Frank Ribery çok sever acı biberi ve Hoffman'ı da verdi öne çıkan futbolcu arkadaşlar. Forlan'ı bir kitleyelim. Forlan geldi de Hoffman da geldi. Normalde daha farklı yanması lazımdı ama olsun. Yani 21 topa bir öne çıkan bir de epik bulduk arkadaşlar. Bir yüzlük atalım mı? Atalım bakalım. Bir yüzlük atalım. Ya bir de Torres'i çıkarsak var ya mükemmel olur da çok çok zor. Yani imkansız. Bu karavana fiyasko. Kaleci mi 10 numara Muhtar geldi. Bizim mahallenin muhtarı geldi arkadaşlar. Amerika'nın Nashville takımından muhtar geldi. Hayaller Fernando Torres, gerçekler Diego Forlan arkadaşlar. Ribery de gelse olur. Yani biz Torres için kaç aydır bekliyoruz. MyClub parası biriktirdik. İndirimdeyken de satın alacaktık. Büyük ihtimal Torres gelmeyecek. Zaten bir şeyi ne kadar çok isterseniz gerçek olmaz arkadaşlar. Bu hep böyledir. Yine bir 9'lu, 10'lu gelecek. Manyan mı geliyor? Milan'ın kalecisi Mike Maignan geliyor. Normal kart. Kaç paramız kaldı? Bir bakalım. 3 tane daha açabiliriz. Ya bitirelim ya. Torres gelmeyecek dedi olsa ama olsun. Biz bir bitirelim. Çünkü bu kadar erken verdi, daha vermez. Hızlıca geçtim. Nathan Ake geldi. 5 yıldız. Manchester City'nin. Nathan Ake geldi arkadaşlar. 2 top açma hakkımız var. 1 iptal, 2 iptal, 3'te basıyorum. Yani 21 topa bir güçlendiricili epik bir öne çıkan futbolcu verdikten sonra zaten başka bir şey vermesini beklemek. La Liga'ya gitti. Juanmi geldi. 3 yıldız Juanmi. Ve bu hesaptaki son top açılışım. Yani Fernando Torres'i çok istiyordum ama gelmese de üzülmeyeceğim artık. Çünkü çok kötü değerlerde gelmiş. Ve son topta karavan arkadaşlar. Bu açılıştan sonra Diego Forlan'ı takımımıza alalım. Takım gücünü kolektif olarak 2 sayı arttıracak büyük ihtimal. Danilo geldi. 4 yıldız. Diego Forlan'ı takımımıza alalım arkadaşlar.
Yani çok erken bulduk ama yanlış futbolcuyu mu bulduk? Tabii ki de hayır bence. Ya RİBERY ya Forlan ya da Torres gelecekti. Bize Diego Forlan geldi arkadaşlar. Hemen Forlan'ı bulalım. Kimi çıkartalım? Bunu çıkartalım. Diego Forlan'ı da buraya alalım arkadaşlar. Hemen güçlendirelim. Yüzükler ilk defa işe yaradı. Full seviye yapalım. 102'ye kadar çıkıyor Diego Forlan. 103 oldu Diego Forlan. Güçlendiricili teknik direktörle 103 oldu. Hız biraz kötü. Top sürme de çok kötü ama hızlanma, şut gücü, duran top, bitiricilik efsane. Diego Forlan kolektif gücü 4 sayı arttırdı arkadaşlar. 103 oldu Diego Forlan. Yani My Club parası alıp aslında Fernando Torres ile Frank RİBERY de büyük ihtimal 103 oluyor. Onlar da 103 oluyor herhalde güçlendirici teknik direktörle ama açmayacağım arkadaşlar. Yani daha iyi futbolcular gelecek. Onlara saklayacağım. Bu arada bakayım indirimli My Club parasına 2 gün kalmış. Bir bakalım. Tabii alsam da siz sadece aldığımda görebiliyorsunuz. Bu 25 TL'ye, 125 TL ve 499 TL'ye alacağım ben bunları. Bir sonraki top açılışı için bekleyeceğim. Hatta şimdi 14 Haziran'da Euro 2024 Avrupa Şampiyonası başlıyor. Geçen 2002 Dünya Kupası'ndaki gibi işte İtalya, Almanya, Belçika, Amerika, Amerika nereden çıktı? Brezilya, Arjantin, İngiltere gibi Club Selection'lar gelecek milli takım. Oradakileri de kullanabiliriz en kötü. Tekrar bir kadromuzu göstereyim. Videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Yani 103'lük Forlan'ı çıkardık. Fernando Torres'i istiyordum ben ama gelmediğine de hiç üzülmedim. Forlan çünkü daha iyi özellikleriyle gelmiş. Ben bir önceki videomda etkinlik maçında demiştim. Yani sevdiğim futbolcular güçsüz de olsa sevdiğim için bana hep güçlü geliyor ama hakikaten özellikleri çok kötüydü Fernando Torres'in. İyi ki gelmedi demiyorum. Gelse de olur, gelmese de hiç üzülmedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.